Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah.
Aa, çok iyiyim. Sizleri gördüm. Daha da iyi oldum. Ben yanlışlıkla Uğur Taşdemir'in programına
Sana karşı mahcubiyetimi bir yıldır giderek büyüyen bir böyle kaya kütlesi, bir mermer Bilecik mermeri gibi şurada taşıyorum.
Estağfurullah. Ben abi her cümlede eğiliyorum böyle. <laughs>
Kardeşimsin. Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun ben de iyiyim. Ya böyle yayınlar falan yapıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Böyle gerçekten çok sevdiğim, bugün bir arkadaşıma anlatıyorum. Diyorum ki yayınları yaptığım insanları ben hepsi muhakkak çocukluğuma, gençliğime, eskiden bir hayatımın bir noktasına dokunmuş insanlar. O yüzden büyük bir şevkle, büyük bir keyifle yapıyorum.
Eyvallah.
Teklif götürürken de bu doğrultuda hareket etmeye çalışıyorum. Hani seçtiğim isimler falan.
Eyvallah.
Yağmur Sergen de Kamil'i seslendiriyor. Orada yazmış arkadaşımız Akın'ı seslendiren kişi burada mı diye. Orada mısınız Akın'ı seslendiren kişi?
Buradayım. Beni niye tanımıyorlar anlamıyorum ben.
Şöyle Bu arada ben az önce söylediğiniz, ben de söyleyeyim. Arkadaşlar Özlem Altınoğlu doğum günü 1 Ocak.
<laughs> Evet, 1 Ocak.
Ya gerçekten 1 Ocak.
Gerçek 1 Ocak.
<laughs> Diyor, sesini en çok kime yakıştırmış ya da en çok hangi aktörü konuşmaktan keyif almıştır diyor.
Bülent Ersoy.
<laughs>
Sonra Alev Sezer çıkardı, hiç unutmuyorum. Uzun Marlboro içiyordu. Babama sigara ikram etti.
Viggo Mortensen zaten. Yani önceki işlerini bilirim. Hatta aslında Yüzükler'de tanıyamadım.
Hı.
Tamam yarın gel başla dedi bana. Nasıl dedim yani bakmayacak mısınız mikrofonda? Hani sesim uygun mu değil mi? Belki hani hiç uygun değil, mikrofonik değil. İşte ses tellerin var mı dedi. İşte ben de var dedim. <laughs> O zaman yeterli dedi. Gel başla dedi.
Ayşin Atav da çok çok iyi bir konuşmacıydı.
Kesinlikle.
İyi bir oyuncuydu. O da emekli oldu galiba. Bugün
1997 yılından 2000'lerin son çeyreğine kadar Kanal D bünyesindeki bütün çocuk programlarını ekipçe biz yaptık.
Ay babam onu içti ya, ben ağladım. <laughs> Babama da kızdım.
Erkekler erkekler çok mu duygusuz ya? <laughs> İlk üç bölümü izledikten sonra Sezai ne yaptın diyor ya.
Yok.
Berbat etmişsin işi diyor. Bu ne falan diyor. O da şey diyor yani ne yapayım diyor. Kısa kalıyor diyor yani böyle yapmam gerekiyor falan. Fakat ondan sonra adamın annesi telefon ediyor. Sezai'ye annesi telefon ediyor. Diyor ki gelsene diyor Sezai, annem seni çağırıyor işte bir Cosby yapsana falan diyor. Yapınca.
Sam için bana işte Sam'i de konuş dediklerinde ya gencecik çocuk, bacak kadar çocuk, saçmalamayın ya bir konuş dediler ve ben hiç ciddiye almadan audition verdim Sam'e. Çünkü orada çok ileriki yaşlarda çok benim daha kalemim şeyler vardı.
Sadece spikerlerin nasıl gol dediği, touch dediği, out dediğin değil, ondan ziyade tarzları, dinleyiciye hitap şekilleri, yaklaşımları, zaman zaman hata yaptıklarında özür dilemeleri.
Ben ailesiyle mutlu olan, dostlarıyla mutlu olan biriyim.
Ne güzel.
Üç kızım var.
Maşallah.
Çok mutlu bir evliliğim var. Eşimin ismi Aslı. Yani Kerem ile Aslı'yız biz.
Ben biraz teknoloji özürlüyüm. Zoom programını biraz zor <laughs> öğrendim. Çocuklar öğrettiler sağ olsunlar bana. Mesela bazı liselerden de gruplarım var. Onlara da diksiyon eğitimi veriyorum.
Mesela ben evvelsi gün seslendirmedeydim. Çizgi filmde yine minicik bir çocuk konuştum. Ondan sonra da başladım. Aa, ama bu olamaz. Aa, bu ne biçim çocuk dedim.
Bir de ben sana başlar başlamadan önce bu bizim mesleğimize olan hassasiyeti ve bize böyle bir kraliçe ya da kral muamelesi yaptığın için, bizi yaşattığı için ve gelecek bu işi yapacak olan arkadaşlara da bir yol açtığın için, böyle güzel bir sayfan olduğu için.
Hı hı. Tamam, isim vermeyelim o zaman. Hakan Hocam ben size söyleyeceğim o ismi. Tamam.
Aa, eyvallah.
Ben ama belki tahmin etmişsinizdir, bilmiyorum.
<laughs> Sabırsızlıkla bekliyorum.
Vardır bir tahmininiz.
Ya birisi şimdi yani Kartal abiyi tanıdığım kadarıyla daha önceki konuşmalarımıza dayanarak biri var.
Yani ben mesela özür dilerim. Ben mesela bu durumdan sonra Monster Notebook almaktan vazgeçmiş bir insanım. Mesela çok severdim onu ama ben
Şişli'de buluşurduk. Orada seansımız varsa oradan minibüsler kalkardı. Beraber giderdik ve işin bitince de seni oradaki bekçi kapıda çıkar. Çünkü incin yoktu. Hacı Osman'da o yokuşta adam kesiyorlardı. Yani o da
Tam olarak hatırlamıyorum ama bir bölümde bir bölümü konuşurken hep birlikte stüdyoda Ramazan bölümlerinden biri miydi? Böyle öyle bir yemek anlatılıyor ki <laughs> Hayri anlatıyor. Artık bir sürü falan olmaya başladı.
1,5 sene şöyle, en son paylaşımını 2015 senesinde yapan bir Didem Atlan var. Sonra 2020'de tekrardan uyanışa geçiyor.
Sevgili Didem Atlan.
Ben de 1,5 sene boyunca takip isteği gönderdim, bekliyor. Ben de diyorum ki yani görmüyor mu acaba takip isteği? Hani mesaj da gönderiyorum yok falan. Meğerse Instagram'a <laughs> girmiyormuş.
Tabii dublajda bir derinlik Rıza Tüzün, yani Torun Karacaoğlu, Saadettin Erbil, yönetmen Sacide Keskin, yani Kemal Biliciler, kimler kimler. Levent.
Biz Kartal Türkoğlu'yla hala yayına geçemiyoruz. Sürekli istek gönderiyoruz birbirimize ama bir türlü yayına geçemiyoruz. Ne oldu? <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum.
O şey bence gizem yaratıyor şimdi. İnsanlar beni merak etsin diye gizem yaratıp bir yerde girecek herhalde.
Vallahi.
İlk başta asistanlıkla başladım TRT'de. Normal insanlar bir yönetmenin asistanlığını yapıyordu. Benim gibi anormaller de 3 yönetmenle. <laughs> Bunlardan biri Müfit Candıner, yani sektörden olan biri. Bunun ne demek olduğunu.
Evet, gerçekten benim de ilgimi çeken o oldu. Yani çünkü çok nadir dublaj yapıyorum artık, eskisi gibi değil yani.
Evet.
Ancak Yüzüklerin Efendisi yani bu sohbeti kabul ederken hani anahtar oldu. Yani çünkü gerçekten bir şey bırakmak istedim ben de. Yani Yüzüklerin Efendisi seslendirmesi konuşulacak bir şey ve hani arşivlenmesi gereken bir şey gibi geldi.
Bazı yerlerde öyle hızlı bir hale <laughs> geldi ki böyle çocukların hep birlikte işte tornetlerle bir yerlerden atladık. Bak doğru hatırlıyor muyum ondan bile emin değilim.
Evet. Hayır, o üçüncü filmdi filan bak.
Doğru doğru. Çok
Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde tiyatro eğitmenliği yapmışsınız.
Evet, kazanamadım ama sonra eğitmen olarak.
<laughs> Onu söyleyecektim. Evet, kazanamadım deyince ben dedim ki o fakir ama gururlu genç oraya <laughs> eğitmen olarak.
Ya dedi adam senin patronun gibi her şeyine karışıyor dedi. Ben demişim. Volkan dedi ki böyle olması benim için daha iyi dedi. Bana dedi rekabet sağlıyor ve benim daha iyi olmamı sağlıyor. O yüzden Murat benim her zaman yanımda.
İşte şey yapıyordu böyle.
Hapşu, çok acıktım. Nerede oturup bir şeyler yiyeceğiz bilmiyorum ki.
Böyle, muhafazakar teyzelerimizin yaşlanınca kendini namaza niyaza verip hacca gitmesi gibi bir havaya girdiniz ama öyle bir şey söz konusu değil, onu söyleyeyim. Ben açıkçası büyük hallerini görmeyi çok isterim onların. Hani Basri amca bir çeyrek takarken falan.
Yani <laughs> ya o İsmail'in yaşlanmasına bağlı.
Yani Türkiye'de seslendirme sanatçısının da sayısı da belli. Bu sefer işi bir
Ama siz yetiştiriyorsunuz sürekli hep birilerini falan. Onların şansı.
yetiştiriyor.
Bana ya biri Deniz Hanım dediğinde bakıyorum yüzüne. Kimmiş o bana Deniz Hanım diyen? Hani tanımıyor mu, özellikle mi söylüyor falan.
Önemli edebiyatçılarla beraber o çeviriyi olduğu gibi elden geçirip romanın o duygusuna Türkçe'de nasıl karşılık veririz diye çalıştılar.
Sonra bu para bizi bozmasın Cengiz. Mesela o barak vardı. Bu galiba radyodan kalma bir şey.
Evet, evet.
Cengiz yiyen dikilir, yemeyen yıkılır vardı.
Evet. O benim rahmetli babaannemin lafı, biliyor musun?
<laughs> Oh, çok güzel.
Tabii.
Su sesi, para sesi, kadın sesi delikanlı adamı bozar diye bir şey vardı orada.
O da benim rahmetli babaannem.
Kirlinin sözü.
İzliyordum gerçekten o diziyi.
Hı hı.
Böyle benim de sardığım diziler vardır. <laughs> Biliyorsun.
Evet, o dizilerden fırsat bulamadık zaten. <laughs> Gün belirleyelim, bugün olsun, bugün olsun falan diye.
Bu filmlerdeki şimdi biliyorsun alay ederler. İşte o sevdi filan, işte fakir kız zengin fabrikatör çocuğu da işte yok zengin fabrikatör kızı bilmem ne de.
Hı hı.
Karel'cim merhaba, nasılsın? Ben Kamil.
İyi misin? Her şey yolunda mı? Hayri bugün aramızda yok ama kesin burada olsa o da sana çok selam söylerdi. Seni çok seviyoruz. Hoşça kal.
Vendetta'da stüdyoya teşekkür geldi bu konuda. Yönetmeni de Murat Şenol'du. Murat Şenol çok iyi bilir, yönetmendi. Ben o filmi 4 günde aldım galiba.
Ama Ses Dergisi şaka bir yana bayağı popülerdi. Yani Türk Yeşilçam'ı besleyen Ses Dergisi'ydi.
Siz rüzgar deyince çok güzel oluyor ama hocam demiş arkadaşımız. Bir daha rüzgar der.
Şiir okurken belki.
Fulya abla sağ olsun. Oo Nemal bu kız dublaj yapıyormuş dedi. Bana el at sen dedi. Koru onu, kolla dedi.
O kadroda Bülent Yıldıran vefat etti. Barney'i.
Ah Bülent abi, evet.
Allah rahmet eylesin.
Tanımanı gerçekten isterdim. Bu kadar enerji veren, girdiği ortamda bir anda buzları eriten, ortamı gri ortam varsa rengarenk hale getiren, nasıl tarif edeyim Bülent abi?
Önce abime sözü vereyim, ondan sonra kızayım.
Hayır hayır lütfen rica ederim.
Özlem ne kadar tatlı, yani bayılıyorum onun sesini işittiğim anda hani gerçekten iyi bir şey seyredeceğim hissine kapılıyorum. Çok az insanda, benim sınıf arkadaşım konservatuvarda ve öyle kendini geliştirdi ki bence Türkiye'nin en büyük markasıdır.
Kadar iyi olmak istiyordum. Onlar da gerçekten bana hani yaşça ufak olmama rağmen ki o zaman tabii yaş farkı biraz daha fazla hissettiriyor. Çünkü ben okul talebesiyim. Onlar artık biraz yetişkinler.
Ama şu anda mesela sen bu sevgili dostların isimlerini söyledikçe bir yandan benim minik minik içimde bir cızlar ediyor. Siz onları duymuyorsunuz şu anda.
Biz de öyle şakalaşıyorduk ya, işte sen benim sevgilimi yine konuşacaksın değil mi diye hep ayrı dizilerde.
Bu er diyor sürekli beyti şiir oku, beyti şiir oku, şiir nerede diyor, tanıyor musunuz bilmiyorum kendisini.
Şu an buradan çıkaramadım ben de ama tanışıyoruz herhalde.
Yani bu şekilde hitap ettiğine göre tanıyoruz diye.
Bence.
Bayağı çeşitli yazarlar okuduk. Onda da Yekta'nın Sıradan Bir Gününü okuduk ve onun hakkında konuştuk. Yekta kendisi katıldı. Çok güzel bir program oldu.
Benim için mesela Türkan Şoray'ı görmek, <laughs> onunla tanışmak, Haluk abiyle daha sonra Buz Devri'nde de başka işlerde de seslendirmede de birlikte çalışma fırsatı elde ettim ama.
Eskiden bizleri yazarlardı. Biz TRT'de çalışırken TRT 1'de isimlerimizi ya şu rolü Ayşen Atav, şu rolü Pekcan Koşar, şu rolü bilmem kim.
Vallahi çok tuhaftır. Belki bunu herkes bilmez. Abdurrahman Palay benim ikinci kayınpederimdi.
Biz buradan şunu anlıyoruz. Biz artık aileden bir üye olmuşuz. Gerçekten bunu da yapan, dediğimiz gibi işin ruhunu katan sanatçılarımız, işin teknik tarafında animasyonudur, işte diğer bütün render'ıdır, ne kadar kısım varsa bütün o İSF stüdyosudur.
Kendi jenerasyonumda Figen Sürmeli, Elif Acehan, İşte Aysun Topar, yani müthiş yetenekler, müthiş yetenek değil artık onlar.
Bir de bu kötü yapanlar varken nasıl girecek bu insanlar sektöre?
Giremeyecekler Sedat'cığım. Yani çok net bir şekilde giremeyecekler. Ama
Yani çok başka konuşuyordu. Birçok dublaj sanatçısında o kadar, yani o şekilde aynı adamda ses değiştirme özelliği haliyle yok. Çünkü artık biz de yorgunuz yani.
Şöyle şimdi Kemal rahmetli iyi bir çocuktu. Bana şey söylerdi ya Cemil, böyle filmlerde falan bir şeyler olursa falan haberim olsun benim de. Mesela Ertem Eğilmez'de onu kaynaştıran benim Kemal.
Aslında Sandra Bullock ben çok fazla seslendirdim. Yani hani 100 film çevirdiyse herhalde bir 90'ını seslendirdim diyebilirim.
Yani biz Kamil karakterini bulamadık neredeyse. Onu dönüyoruz olmuyor, bunu yapıyoruz olmuyor. Yani istediğimiz his olmuyor. En son işte sağ olsun Yağmur abiyle tanıştık. Bir cümle okudu. Dedik ki tamam Kamil bu. <laughs>
Tabii ama Hakan'ın da söylediği gibi o duyguyu yaşayarak beraber alınan stüdyodaki hiçbir şeye benzemiyor. Öbürünün ne tadı ne tuzu oluyor. Mekanik bir şekilde iş oluyor sadece. İş yapmak için oluyor. O duyguya girmek yanındaki insanlarla oluyor. Onu çok özledim açıkçası.
İşte o yazdıklarını getiriyor. Ben bir şeyler söylüyorum, ediyorum. Beraber bir şeyler yazmaya başladık. Beraber espriler ortaya çıkarmaya başladık. Gülüşüyoruz. Çok güzel muhabbetimiz. O sıra işte Selçuk da daha o zaman genç tabii. Pump Up the Jam kıvamında o. <laughs> Eseri pompalıyor.
Severim. Bana benzeyen bütün kadınları severim dermiş.
Meg Ryan'ı da sayalım o zaman.
Şarkıları bile ben söylerdim. <laughs> Gülşah filminde mesela söyledim orkestrayla. Yeşim'in filminde rahmetli Sadri abiyle oynamıştı.
Alev Sezer işte bilinen bir sestir filan.
Evet.
O örnek çok çok belirgindir. Ya da Sylvester Stallone seslendirilecekse Sezai Aydın mutlaka bulunup getirilmeliydi.
Sezai Aydın.
Bir dakika gelir misiniz dedi. Buyurun dedim. Şimdi dedi şeyiniz ne? Burcunuz ne? İkizler. Yükselen terazi. Vah vah vah. Ya, şaşırdım kaldım. Ne oldu ya? Bir şey mi oldu? Ya keşke tersi olsaydın dedi. Sen çok üzülürsün dedi.
Bu sulu boya kutusu benim resme başlangıç yıllarıma gidiyor.
Hı.
İlkokuldan beri yapıyorum ben bunu.
Ha bu arada biz Lord of the Rings birinci filmde dünya üzerindeki en iyi dublajlı film seçiliyoruz.
Ne olur onların da fiyatlarını düşürmeyin. Vallahi billahi acımam gözünüzün yaşına. Lütfen. Çünkü duyuyorum, kulağıma geliyor fiyat düşürüyorlarmış. Zaten çok zor bir iş.
Ama sıcak geliyorum insanlara sesimden dolayı. Bir yerde konuştuğum zaman işte bir pazarda mazarda falan.
Öyle şey, hemen böyle bana güler yüz gösterdiler.
Ben yani elimde imkan olsa sadece dublaj yaparım. Başka hiçbir şey yapmam. O stüdyodan çıkmam. Yani
bak her saat başı diyorum. Her saat başı habere giriyoruz. Haber okuyorsun, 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 okuyorsun. 55 dakika non-stop okuyorsun. Hiç hata yapmadan. Bazen böyle diyordum ki acaba dilim var mı duruyor?
<laughs> En unutamadığınız milli maç hangisiydi?
Semih Şentürk'ün golü. Yani ve İlhan Mansız tabii ki.
Sonra diyafondan odalara seslenirdi, odaları dinleyip, hiç unutmuyorum. Ben onu kutudaki amca diye severdim. Veya korkardım diyeyim. Çünkü biz de çocuğuz, yaramazlık yapıyoruz tabii.
Ben de bir kere ders vermek istedim ama olmuyor. Ben yapamıyorum. Ben asabi tipim.
7 numara geri dönüp baktığımızda çok ihtiyacımız olan bir düş kurduruyordu. Çünkü karşıtlıkların hikayesi.
Olmuş. Hazır muhatabını bulmuşken sorayım. Soraya'yı kim seslendiriyordu?
Yani tam bana soracağın.
<laughs> Bir toş, bir toş dediniz. Bir tane Candan geldi.
Evet. Ay Alper'im benim, ben de öpüyorum. Hepinizi öpüyorum. Ay canlarım gelmiş hep. Hadi dublaj yapalım.
<laughs> Aa çok güzel olur ya. Yayına katılmak isteyen varsa eklerim.
Evet. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi kimseyi de karalamak istemiyorum ama yani haftada yani 1,5 saatlik bir senaryo yazmak ya insanüstü bir şey.
Bu bence iyi bir şey. Çünkü eğer vaat ediyorlarsa burada bir ay bize gelin, dublaj kursu alın, sonra da seslenme sanatçısınız diyorlarsa itibar etmeyiniz.
Çünkü adeta bir tekel vardı. Yani bir filmde kim başrol oynuyorsa ya Hayri Esen konuşacak ya Abdurrahman Palay konuşacak. <laughs> Benim bir filmimde Abdurrahman Palay konuştu.
Mutlaka eğer
Kral Şakir de çok sevdiğim bir iş. Onun da kastını, ilk kastını, testini yapma şansı benim oldu. O yüzden de kastı da hani çok seviyorum, işte çok seviyorum.
Falan böyle aşık oluyorlar birbirlerine. Demişler ki işte Kont Vronski, Perihan abla dönmüş bakmış. Ha demiş, düşmüş bayılmış.
Bilmiyorum, söylemek ister misin abi diyor. Aşağıdan sormuşlar yine. Hangi takımı tutuyorsun?
Sakaryaspor. Hiç
Çok güzel. Tamam ama tonlamaların da çok güzel. Sen seslendirme niye yapmıyorsun dedi. Ben de bunda aa dedim ne güzel ya. Yani kendime de güven geldi. Çünkü yani Türkiye'nin önemli bir ismi bana diyor ki sen seslendirme yap ne güzel hani tonlaman diye.
Sonra, yani Kralın Dönüşü'nde Ali Ekber Diribaş vardı. Neden değişti bu? Siz mi yetişemediniz?
Hayır, benim istediğim ücreti vermediler.
Fakat bir kaset olarak verildiğinde film benim yaptığım kasla başlıyor. Sıra'nın yaptığı kasla devam ediyor.
Yaptığı kasla son buluyor.
Beni programına çağırmıştı İbrahim Tatlıses. Fakat ben böyle minik bir şey, bir operasyon bir şey olmuştum. Katılamadım ama orada bayağı beni övmüş, takdir
O zamanlar biraz canı sıkılırdı Kemalciğimin. Yazmıyor keratalar. Yani akılları nerede bunların diye çok sinirlenir.
Profesyonel olarak ben Ecem'in filmde yaptığı şeyi beğeniyorum, takdir ediyorum ve saygıyı hak ettiğini düşünüyorum.
Girmişti oyuna.
Karşımızda Türkan Şoray var, ondan sonra Haluk Bilginer var. Yani hani bölüm oyuncu zaten o zamanlar genciz, okuldan yeni mezun olmuşuz. Hani onlarla oynama fırsatı bulmak tabii ki müthiş.
Çok büyük ayıp bu. Çok büyük ayıp. Oyuncu olarak ne yazık ki ben belki de en güzel yaşlarımı yaşıyorum. 60 yaşındayım. Bir hafta önce 60 yaş doğum günümü kutladım.
Dedemin ismi olduğu için benim ismim şu anda. Yani bir Beyti Engin daha önceden yaşamış ve şu an Feriköy Mezarlığı'nın bilmediğimiz bir yerinde yatıyor.
3'te arayıp beni, ben seslendirme sanatçısı olmak istiyorum. Arkadaşlarım benim sesimin çok güzel olduğunu söylüyor. Yani bir sürü insan var.
Senaryo taslağı verdim. Yani o kadar güzel bunu çekemeyeceğini söyledi ki bana.
Bu arada lafa açılmışken söyleyeyim. Umut Tabak'a nasıl ulaşabiliriz? Ben telefonu var bende. Bir türlü çıkmıyor telefonlara. <laughs> Tanımıyor, bilmiyordur muhtemelen de. <laughs> İsmail Kayahan mıydı falan. Allah rahmet eylesin. O da çok güzel adamdı ya.
Biz ilk teklifi rahmetli Kayahan'a götürdük.
Hı hı.
Kayahan kabul etmeyince vitamin için ona benzer birini arıyorduk. İşte Selçuk'u bulduk.
<laughs> Çok güzel takılırlardı adam. Böyle patlatırdı. <laughs> Patlatırdı böyle.
50 senemi vermişken Metin abiyle aynı projede oynama şansına eriştim. Ben de Metin abiden çok şey öğrendim.
Rolü gömmek diyoruz biz ona. Yani sesi değiştiriyorsun. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Kadıncağız bana dedi ki
ya siz boş verin şimdi o numarayı falan dedi. Ben dedi siz ne iş yapıyorsunuz? Sesinize bayıldım sizin.
Eşiniz izliyor değil mi şu anda?
İzliyor, izliyor, biliyor galiba hikayeyi.
Tamam. Fred Çakmaktaş. Hatta Fred Çakmaktaş'ı banyo yaparken, seslendirirken beni köyümün yağmurlarında yıkadın.
Ya kıyamam ben ona. Ay Allah'ım yarabbim, dünya tatlısı işte.
Yani şey gibi, hani babam kasap olsaydı ben iyi et kesen biri olacaktım. <laughs> Sebzeden meyveden anlayacağım.
Geldi dedi ki Ayşin dedi bu filmin dublajını sen yapacaksın. İbrahim Tatlıses diye yeni bir arkadaş çıkıyor.
Gerçekten kızmazdı yani boş yere.
Zaten öyle bir mizacı da yok bildiğim kadarıyla.
Çok tatlı, çok esprili, müthiş zeka. Yani zekasına çok hayran. Ben zekaya çok hayran bir insanım.
Demek ki Optimus Prime sesinde Ayhan abi rakipsiz. O zaman onun konuşması tabii ki daha güzel.
Benim karakterimin güzel yanını hemen düşünüyorum.
Uyuması. Hiç yok falan gibi.
Uyuması, gerçekten uyuması diyecektim ben de.
Kamil çok güzel uyuyor.
Dediğim gibi seslendirme bir sanat kolu. Yani İyi bir Oyuncunun yani.
tamam.
Ki yani işte Burak Kut konuşmuşken kendim de konuşayım çıkayım diye. Koca dizide Burak Kut'u atıyorum bir saatte konuştum. 8-10 dakikalık kısa filmde kendim bir saatte konuştum. Yani kendini konuşmak da öyle kolay bir iş de değil aynı zamanda.
Dolayısıyla birazcık insanın içindeki karakteri sesine yansıtması Türkiye Ligi maçlarında çok mümkün olmuyor.
Evet, ben onun yeğeniyim. Benim halam oluyor.
Sertim ve kırarım demişti. O yüzden <laughs>
Ben de evet, ben de tez canlı biriyim. O yüzden <laughs> de bulaşmamış olabilirim.
Rol aldığı dizilerden bazıları Funda Ozkaya, Mahallenin Muhtarları, Sevda Tepesi ve Yeter dizilerinde oynamış.
Yeter'de de mi oynadı? Yeter ne?
Oynamışsınız bu.
Yani Allah canımı stüdyoda alsın benim. Çok seviyorum. Yani kulaklıktan.
Şöyle ben de vurayım Allah muhafaza.
Beni ayırmasın.
Ben ona şey diyorum, yersen de.
Evet.
<laughs>
Gittik Bülent abinin yanına. Abi dublaj yapar mısın? Oğlum ben zaten kendi konuşamıyorum zaten.
Ama bu genç meslektaşımı cidden kutluyorum. Yani işte böyle farkı ama şimdi bazı filmleri de açıyorum, seslendirmesine dayanamadığım için seyretmiyorum.
Artistik ritmi ki aynen ben de öyle ama ben daha küçüktüm. Yani ben miniklerde Türkiye şampiyonluğum oldu benim.
Tamamen amatör bir ruhla. İşte otobüs parasını ceplerimizdeki harçlıklarımızdan koyarak, dekoru kendimiz hazırlayarak.
Beni yolumdan çevirmedi ama demek ki çok kötü yapmışım ki.
<laughs> Haşa.
Abimizi güldürmüşüm.
Devam şarkısı.
Emrah dolaşmaya çıktı.
Evet, ondan sonra Emrah dolaşmaya çıktı, biz Tolga ile çalışma başladı.
Bir tane ceket almış. Ceketin kollar burada. Emanetçi ceketi gibi duruyor Ali'de.
Niye bizim şampiyonumuz Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gidemiyor? Çünkü hep yaparız, ederiz, keseriz, asarız. Arada bir yapıyorduk, onunla beraber gidiyorduk.
Nasılsınız?
Biz çok iyiyiz, siz nasılsınız?
Ben de iyi olmaya çalışıyorum.
Çok
iyi olmaya çalışıyorum. Şapkayı taktım, Şirin'in hediyesi bugün aldı.
Hani şey bir adam değilimdir böyle işte, bir kahve alabilir miyim lütfen?
Ondan sonra da dayıyor o proları bilmem kaç liraya. Biz kendimize bir şey katacağız diye. Çok affedersin. Yani insanlıktan çıkıyoruz.
Mikrofon paylaşmak zorunda ve Şirinler'de bir sürü Şirin var. Kalabalığız stüdyoda. Özgür benim yanıma düştüğünde o konuştuğu zaman hiçbir şey duyamıyordum. Yani <laughs> yani kulaklığına gelen sesi bastırıyordu. Öyle bir şeyler, dik bir yerden konuşuyordu. Onun için Özgür'ü kovalıyordum. Başka yerde konuşsun.
Ha öyle mi? Ha şöyle böyle falan diye bir iş görüşmesi yaptım. Bir paralar istedim. Bir böyle bir havalarla bilmem ne şu bu. Bu kabul edildi.
Çünkü Erhan Yazıcıoğlu bizim için Yeşilçam'dan böyle elimizde kalan değerlerden birisi. Çok fazla kimse kalmadı.
Hepsini gömdüm. Bir ben
<laughs> Evet, çok güzel tarihten bir karakterdi gerçi. <laughs>
Yani o yüzden bize aslında basit gibi görünüyormuş ve tartışmamız şu: çemberi kapalı mı okuyacağız, açık mı okuyacağız falan.
Tabii.
Ya diyorum ki bu kadar önemli bir şey mi? Niye tartışılıyor ki acaba? Hani biz çünkü dışarıdan bir göz olarak. O yüzden orada anladım ki Yağmur abi şu cümleyi kullanmıştı. Dedi ki ben bunu eğer öyle okursam babam benim kulağımı çeker evde, eğer onu da duyarsa nasıl bunu böyle konuşursun diye.
Bence bir deneyim olur diye düşünüyorum.
Sırf senin için bir filmden bir sahnesini indirip konuşacağım, sana yollayacağım.
Ben de paylaşacağım bunu. Söz veriyorum.
Tamam, söz veriyorum. Ben de söz.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten.
Rica ederim. Şöyle bir şey var. Hep böyle filozoflar, felsefeciler vesaire şöyle söylerler. Bir insan iki kere ölür. Birincisi gerçekten öldüğünde, ikincisi adı yeryüzünde en son ne zaman anıldıysa o zaman. Ben yani yaşadığım müddetçe bu sayfa var olsa da olmasa da bu insanları anmaya, isimlerini zikretmeye ve insanlara anlatmaya devam edeceğim. Bu benim için artık bir hani vazife bile değil, artık gönülden yaptığım bir şey olduğu için bir gönül borcu, bir gönül borcu.
Değil mi? Değil mi? Gönülden yapıyorsun.
Çünkü Sezai Aydın, Nusret Çetinel, Bülent Yıldıran ki mesela Sezai Aydın'la Bülent Yıldıran karşılıklı Fred Barney konuşmuşlardı.
Ya değil mi?
Şimdi bu insanlar bizim çocukluğumuza, gençliğimize, en güzel çağlarımıza sesleriyle dokunmuş insanlar. O yüzden duyduğumuzda işte bir Fred sesini duyduğumuzda ben Bülent Yıldıran'ı anımsıyorsam benim için yani eşsiz bir hatırası var. Ya da işte aman Barney falan işte ya da Dino çok yorgunum falan diyor ya mesela.
Değil mi? Tabii. Tabii.
Böyle bazen izlediğimde falan.
Tabii. Tabii.
Yani dediğim gibi bizim çok güzel bir dönemimize dokundukları için onları her şekilde güzel bir şekilde yad edeceğiz inşallah.
Aynen.